Ben bugün <clears throat> hiç kimsenin ilgilenmeyeceği bir gündem maddesiyle ilgileneceğim. Konuşacağım üzerine. Varlık Barışı. Benim konum varlık barışı. Tabii bu fotoğrafla varlık barışının ne ilgisi var? Onu konuşacağız biraz sonra. Bu fotoğrafta Sayın Cumhurbaşkanımız var. Kingston, meşhur Kingston kardeşlerden abi midir, küçüğü müdür bu? Bir tanesi var. Ondan sonra büyük iş adamımız Sezgin Baran Korkmaz var. Ve başka bir aracı iş adamımız var orada. Ve ben varlık barışını konuşacağım değerli arkadaşlar. Daha evvel bu kürsüden e, Türkiye'nin gündemiyle ilgili e, kokuşma, tefessüh kelimesini kullanmıştım. Onun da ötesine geçtik. E, bir sürü şeyler olabilir değerli arkadaşlarım. Kötülükler, çirkinlikler olabilir. E, vardır yani dünyada bunlar e, hayat, hayatın bir parçasıdır. Ama bu kötülüklerin, çürümenin, çirkinliklerin e, insanlar tarafından e, artık görülmemesi, bunlara alışılması en vahimi budur. Yani çürümenin dibi budur. Bu artık e, tehlikeli bir vehameti e, işaret ediyor. Bakın Türkiye'nin gündemine, bu son birkaç aydır neler, aydan beri neler konuşuyoruz. Neler var? Gazeteci ondan almış, işte geceli bilmem ne kadar otelde kalmış, öbür mafya lideriyle konuşmuş, öbür gazeteci organize olmuş, belediyede dolaşmış, kurslar vermiş. Bu buradan çıkmış bir tanesi vermiş, yakalanınca vazgeçmiş. Siyasetçi, bakan çıkıyor diyor ki siyasetçi var mafya liderinden aylık on bin dolar maaş alan diyor. Mafya lideri diyor ki oho o bir şey mi diyor ya, ben torbalarla çantalarla do- dolarlar verdim diyor. Ve <laughs> değerli arkadaşlar hiçbir şekilde ses gelmiyor. Yani sanki hiçbir şey olmamış gibi o gazeteci yaşamaya, işini görmeye devam ediyor. Televizyonlarda anlatmaya devam ediyor. O siyasetçi makamında oturuyor, o bakan makamında oturuyor, o bürokrat makamında oturuyor. Üstelik de adalet dağıtıyor. Hatırlayın, bir tane yargıç demişti ki, ben milyon T L'lik arabayla gelmişim, eleştiriyorlar beni. Oo demiş, bu adliyede demiş, e, yargıda hakim ve savcıların yüzde yirmi beşinin arabası benimkinden pahalı. Korkunç itirafa bakar mısınız değerli arkadaşlarım? Yani diyor ki Bu hakim ve savcılar da on bin on beş bin lira maaş alıyor arkadaşlar yani. iki milyon, üç milyon liralık araba alma <laughs> alıyorsa bunun anlamı çok açık bir şekilde e, bir yerden bir para geliyor. İsmini de koyayım, rüşvet alıyor. <laughs> Bunun anlamı bu. Yüzde yirmi beşi diyor bir yüksek, bayağı büyük bir yargıç, birinci dereceye gelmiş bir yargıç diyor ki hakim ve savcıdan yüzde yirmi beşi rüşvet alıyor diyor değerli arkadaşlar. Bu anlama geliyor söylediği bu laf. O yargıç yerinde oturuyor. Onunla ilgili hiçbir işlem yapılmadı. Duydunuz mu? Hayır, yapılmadı. Ve varlık barışına geliyorum şimdi. En çok konuştuğumuz, tartıştığımız konulardan bir tanesi de biliyorsunuz değerli arkadaşlarım, kara para. Amerikan yargısı eğer bu olayı ortaya çıkarmasaydı hiçbir haberimiz bile olmayacaktı. Amerika'da bir grup, bir çete Amerikan vatandaşından çalıyor. Yani vergi vermiyor, bir şeyler yapıyor ve bir soruşturma açılıyor. Bu soruşturma derinleşiyor. Öyle yerlere gidiyor ki üzülerek ifade ediyorum. Yerin dibine batıyorum bunu söylerken. Bu fotoğraf Amerikan yargısının mahkeme dosyasından alınmıştır değerli arkadaşlar. Cumhurbaşkanımızla Amerikan ve e, Türk yargısının kırmızı bültenle aradığı, şimdi yakalandı Avusturya'da, Viyana'da bir e, sanıkla e, işte onun suç ortaklarının fotoğrafı değerli arkadaşlar. Olayın nerelere geldiğini görülmesi açısından çok ilginç bir durum. Ama daha da ilginç olan bir şey var değerli arkadaşlarım. Bu işte, yani bu kara para aklama işinde mahkeme dosyası, bilinen şeylerdi ama mahkeme dosyasına yansıması tabii enteresan. Mahkeme dosyasından öğreniyoruz ki bu adamla, bu kara para aklayan adamla ya da akladığı iddia edilen adamla Türkiye'de ilişki kurmayan kimse yok. Sağdan soldan, A cephesinden B cephesinden gazeteciler, sağdan soldan bürokratlar, başkanlar, belediye başkanları vesaire. Hepsi fotoğraf çektirmiş. Yargıçlar, savcılar adamın şeyine gitmişler. Geceliği elli bin liraya, yüz bin liralık odalarda kalmışlar, bedavadan keyif etmişler. Herkes ilişki kurmuş bu adamla. Sivili, askeri, polisi, herkesin ilişkisi var bu adamla. Ve bu adam ülkede yan gelip yatmış, gezmiş, etmiş. Şimdi Amerikan mahkemesinin dosyasından öğreniyoruz ki korkunç ilişkiler ağı. Ve bu ilişkiler ağına bulaşan insanlardan hiçbirine Türkiye'de hiçbir şey denmedi. Denemez. Çünkü önce bu fotoğrafın cevabı verilmesi gerekiyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'na bunu göster, gösterseler, bir basın organı, işte sizin de mensup olduğunuz patronlarınız izin verse ve haber yapsanız der ki aldatıldım.
Aldattı beni herkes gibi, Fethullah Gülen gibi, işte filan gibi filan gibi. Bu da beni aldattı. Bu da beni aldattı. Bu uyanık büyük iş adamı, o da beni aldattı. Bir televizyon programında diyor ki bu adam, daha bu işler karışmadan önce ben diyor, bizim ülkemiz diyor bir, bir sırtı yere gelmez çünkü öyle yöneticilerimiz var ki söylüyorum başbakana diyor, o zaman başbakan, söylüyorum başbakana diyor filanla görüşün, görüşüyor. Hemen diyor arkasından iki yüz yetmiş milyon dolar, daha sonra bilmem ne kadar milyon dolarlar transfer oluyor. Aa, şimdi benim basın toplantımın konusuna geliyoruz. Neyle transfer oluyor? Nasıl transfer oluyor? Varlık barışı değerli arkadaşlar. Bu hepsi Plan Bütçe Komisyonu'ndan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'ndan geçerek gelen Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde on bir tane vergi barışı ve varlık barışı yasası var. Bunlardan bir, iki, üç, dört, beş tanesinde sürede uzatmalar ayrı, varlık barışı da söz konusu ve e, bunların büyük bir kısmı da Cumhurbaşkanı yetki verildiği için süresi uzatılmıştır. altıya altıya uzatılmıştır. Varlık barışı şu değerli arkadaşlarım. Yani dışarıda bir şekilde e, dünya da bunu yapıyor. Vergilendirilmemiş bir param varsa bu parayı getir. O E C D de bunu üyelerine önerdi. Yani bu iş iki bin on yedinin sonuna kadar her ülke varlık barışı anlaşması çıkarsın. Bu vergilendirilmemiş paralar bir an evvel kaynaklara girsin de ekonomi normalleşsin diye. İşte o süreç, o çerçeveden bu kanunlar çıkarılmış. E, vergilendirilmemiş paralar ülkeye gelirse vergi araştırması yapılmayacak, normal sisteme girecek. Varlık barışı dediğimiz bu. Para, altın, neyse, dolar, döviz falan, neyse menkul e, kıymet ne varsa getirilecek. <clears throat> Bu para bu kanunlarla geliyor değerli arkadaşlarım. Yani işte gazetecisi, bürokratı, savcısı, siyasetçisi, bakanı falan herkes işin içinde ya. Maalesef Türkiye Büyük Millet Meclisi de işin içinde. Burada bu kanun çıkıyor ve bu kanunla geliyor bu paralar buraya. Bu kanun Plan Bütçe Komisyonu'na geldiği zaman defalarca biz orada sorduk ettik. Bu böyle olmaz. Bu gelen paraların kaynağı sorulmak durumundadır. Çünkü eğer kaynak sorulmazsanız, eğer bu kanunlarda olduğu gibi hiçbir şekilde vergi soruş incelemesi yapılmaz. Bu anlaşılır, zaten amacı bu. Ama soruşturma açılamaz, araştırma yapılamaz, adli soruşturma açılamaz, kaynağı sorulmaz. Ya eroin ticaretinden elde edilmişse bu para, Ya insan ticaretinden elde edilmişse bu para, değil mi? Ya kokainden elde edilmişse bu para, ya çocuk pornosundan elde edilmişse bu para, hiçbir şekilde kaynağı sorulmayacak. İşte bu kanunlar çıkarıldı Türkiye'de ve bu insanlar bu fotoğraf karelerini oluşturdular ve bu paralar Türkiye'ye geldi değerli arkadaşlar. Türkiye bu sebepten dolayı itibarı sıfırdır. Şu anda kasasında metelik yoktur. Bunu tamamlamak için Merkez Bankası yüz yirmi sekiz milyar doları çarçur etmişlerdir, bitmiştir. Dolayısıyla kredibilitesi tükenmiştir. Bu yanlışlıklardan dolayı itibar yoktur. Şimdi işte üçüncü, dördüncü derece ülkelere gidiyorlar. Katar'la, Çin'le, Azerbaycan'la, Malezya ile S W A P anlaşması yapıp güya sözde para getirmeye ve milletin gözünü boyamaya çalışıyorlar. Değerli arkadaşlarım, bu, bunu biz, ben dönemin bakan, bakanlığına ve dönemin başbakanı Binali Yıldırım'a sordum. Bu varlık barışı anlaşması ile belli şu kadar süre içinde ne kadar para geldi, hangi kaynaklardan ge- geldi, ne kadarı bu Türkiye'de kaldı, ne kadarı geri götürüldü sordum. Bakan önce görmezden geldi, sonra dedi ki bu bize gelmiyor dedi, işte bankalara falan gidiyor. Öyle mi? O zaman bu bankaların değişik işte gümrüğün falan tabi olduğu, hepsinin tabi olduğu başbakana sorduk. Nereden geldi falan diye. Hiçbiri ciddi bir şekilde e, cevap vermediler değerli arkadaşlar. Bunun nerede olduğunu söylemediler. Şimdi biz bir tek olaydan söz ediyoruz değil mi? Kingston kardeşler. E, öbürü e, işte e, e, Baran, e, Baran Korkmaz. E, e, bu kadar mı? Hayır. Şimdi ben buradan sorayım değerli arkadaşlarım. Bu kadar değil. Kaç tane daha, ne kadar Kingston kardeşler var? Daha ne kadar Kingston kardeşleri varlık barışı anlaşmaları çıkararak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni de kullanarak akladık. Daha kaç tane Baran Korkmazlar var, Sezgin Baran Korkmazlar var? Kaç Sezgin Baran Korkmaz var? Yapmayın bunları değerli arkadaşlar. Yapmayın ama bunların sonu gelecek, bunların hesabı sorulacaktır. Yapmayın derken sizi suçlamıyorum elbette yani. Bu gazete patronlarını falan söylüyorum. Hepsi bu karanlık dünyanın ilişkilerinin içinde büyük çoğunluğu. Dolayısıyla bu haberleri yapmıyorlar. Bu fotoğrafı haber yapmıyorlar. Günlerden beri kara parayı konuşuyoruz değerli arkadaşlar. Günlerden beri Sezgin Baran Korkmaz'ı konuşuyoruz. Günlerden beri gazeteciler kaldıkları otelleri konuşuyoruz. Savcıların kaldıkları, yaptıkları işleri konuşuyoruz. Ama bu fotoğrafı hiç kimse haber yapmıyor.
Yerin dibine batmamız gerekiyor. Yargı varmış Türkiye'de. Efendim Türkiye hukuk devletiymiş. Türkiye'de basın varmış, hürmüş. Bunların hepsi yalan. Birbirimizi kandırıyoruz değerli arkadaşlar. Oynuyoruz, oynuyoruz burada. Burada oyun, oyun oynuyoruz. Birbirimizi kandırıyoruz. Türkiye koca bir ülke. Bu ülke bu hale gelmesi için kimler ne fedakarlıklar yapmıştır. Bu kadar kısa sürede büyük bir hayal kırıklığıyla bu kadar çürümüşlük, kurumların bu kadar ortadan kaldırılması, ahlak diye bir şey kalmaması, kural diye bir şey kalmaması, hukuk diye bir şey kalmaması değerli arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Bunları kim nasıl toparlayacak? Daha önceki basın toplantısını bitirdiğim sözle bu, bu basın toplantısında bitireyim değerli arkadaşlar. Bunların tek bir çaresi var başlanması için, geri dönmesi için, normalleşmenin başlaması için seçim. Böyle karanlık dur- durum durumlar seçimle açtığımız zaman böyle karanlık durumları bir şeyler yapabilmişiz. Ama böyle karanlık durumları daha karanlıklarla açtığımız zaman iyice batmışız. Türkiye derhal ama derhal seçime karar vermesi gerek, gerekiyor ve bu iktidarın gitmesi lazım. Ve bu fotoğrafın haber olması gerekiyor. Bu fotoğrafın hesabının verilmesi gerekiyor. Zaten birbirlerine girdiler, görüyorsunuz değil mi? Cumhurbaşkanının bakanını gayri resmi ortağa savunuyor. Bu ne, ne demek? Artık bunun hesabını görelim. Bu, bu şu demek değerli arkadaşlarım. Bu, bu ortaklık, yani hükümet ortaklığı yakında e, çatlayacak. Çünkü bu kadar karanlığı taşıyacak hiçbir ortaklık yoktur diyorum ve burada sözlerimi bitiriyorum. Teşekkür ederim.